Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra oradaki zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklenen bütün videolardan bildirim alarak anında haberdar olabilirsiniz. Bugün bu videomuzda yine üyelerimiz, birkaç üyemizin istediği, e, ben bunu hangi model adı olur diye düşündüm. Lale'ye benzettim arkadaşlar. Lale oyası olsun bunun adı da yine. Boyanın yapım aşamasını anlatacağım. Evet hanımlar, oyamıza başlamadan önce e, beğeni yapıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Videomu izleyip yorumlarınızı yapıyorsunuz. Beğeniyorsanız beğeni yapıyorsunuz. E, o kadar güzel, gönlünüzden güzel sözler geliyor ki oraya yazıyorsunuz ki yorumlar arkadaşlar. Ben biliyorum, böyle gönül dostluğu kurduk. Birbirimizi görmeden birbirimize karşı bir sevgi bağı oluşturduk arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce diyorum ki üç günlük dünya benden yana bir hakkım varsa helal hoş olsun. Sizler de haklarınızı bana helal ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü zahmet ediyorsunuz, girip izliyorsunuz, beğeni yapıp yorum yapıyorsunuz. Hakkınız geçiyor arkadaşlar. Gönül rızasıyla hakkınızı helal ederseniz ben de çok mutlu olurum. Benden yana hakkım varsa helal hoş olsun inşallah. Evet hanımlar, şimdi başlarken burayı ben bir tutup önce bir kapatayım ki ilk başlarken diye başlayabileyim. Şimdi yazmamızın tığ battısını yapıyoruz ilk başlarken. Görüntümüzü de düzeltelim. Evet. İkinci sıramızda ipimizi ilk tığ battısına tutturalım. Şimdi şöyle anlatmak istiyorum. Bir tane boş böyle bakın yapraksız. Bir tane de yapraklı hazırlıyoruz bunun alt kısmını. Şu an yapraklı yapmışım, boş yapacağım. Örümcek çekiyorum hanımlar. Başına iki kez sarıyorum. Bir, iki kutucuk atlayıp üçüncü tığ battıma giriyorum. Önce bir kez alıyorum. Sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu çıkmış olduğum çubuğa kapatıyorum. Ve kalan çubuğumu altı tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi tığ battısında tamamlıyorum.
Şimdi tekrar örümcek çekiyorum. Başına iki kez sarıyorum. Bir, iki kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez alıyorum. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şimdi yaprak yapacağız. iki zincir çektim. Başına bir kez doladım. Çıkmış olduğum çubuğa girdim. iki, iki aldım. Başına bir kez doladım. Tekrar aynı çubuğa. bir, iki, üç kere de çıktım. Başına iki doladım. Yine çubuğuma girdim. iki, iki, iki aldım. Başına iki doladım. Yine aynı çubuğuma girdim. Önce bir kez aldım. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şimdi dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Bu çıkmış olduğum son trabzanın arasından yaprağımın girip kapadım. beş tane sık iğnesi yapıyorum buraya şimdi. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi buradaki kalan çubuğumuza iniyorum. Bakın buraya, buraya iniyorum. Burayı da altı sık iğnesiyle aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet hanımlar, son aşağı inip yedinci sık iğnemi tığ battısına tamamlıyorum. Örümcek çekiyorum yine. Başına iki sarıyorum. bir, iki kutucuk atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, pardon. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Çıkmış olduğum çubuğa kapatıyorum. altı tane sık iğne ile aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sık iğnemi aşağıda tığ battısında tamamlıyorum. Evet hanımlar, şimdi bir tane böyle tepeli beş tane zincir çekip tepesine pimpirik yaptığımız bir çubuk hazırlıyoruz. Bir tane yaprak, bir çubuk, bir yaprak. Bakın çubuğumuz boş, yaprak, çubuk, yaprak, çubuk. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet hanımlar, ben pembe renk ipimi aldım. Şimdi bakın. Hani bu boş olanlar var ya, pimpirikli yaptığımız. Şimdi buradan pimpiriğinden, tepesinden ipimizi tutturalım. on iki zincir çektim ben şu orta kısmı için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi yine aynı noktaya kapıyorum. Bakın böyle.
Şimdi sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oyamı döndürüyorum. Bakın bunun, bunun, bakın şu zincirimi çektiğim yuvadan girdim. sekiz zincirimi kapadım. Şimdi beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi de aynı ortaya kapadım. Bakın. Şimdi tekrar sekiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine aynı tepedeki pimpirin içine giriyorum. İlk başladığımız yere bakın buraya. sekiz zincirimi buraya kapatıyorum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum rahat dönmek adına. Döndüm. Burayı on tane sık iğnesi yapıyorum hanımlar. Bakın bunu. Girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ortadaki beş zincirli yerime bir sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. Bakın. bir, iki, üç zincir çekip başına bir kez doluyorum. Tekrar beş zincirli yerime giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bu çıkmış olduğum aradan bakın. Buradan girip kapatıp tepesine pimpirik yapıp kalan kısmına dört tane sık iğne ile aşağı iniyorum. iki, üç, beş tane sık iğnesi yapalım pardon. beş tane sık iğnesi yaptım. altıncıyı yuvada kapadım. Tekrar üç zincir çektim. Başına bir kez doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. Yine dört zincir çekiyorum. Bakın bu aradan girip yine kapatıp beş tane sık iğnesi yapıyorum yine buraya. bir, iki, üç, dört ve beş. altıncı sık iğnemi yuvada kapatıyorum. Bakın yan yana iki tane oldu. Şimdi üçüncü aynı şekil üçüncü kez yapıyorum. üç tane zincir çektim. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Şimdi üçüncüde iki zincir çektim. Bu yaprağın uç kısmından tutturmasını yapıyoruz hanımlar. Bakın yaprağın ucundan, bakın ucundan girdim. Sık iğneyle kapadım iki zincirimi. Sonra tekrar iki zincir çektim. Şimdi şöyle bükelim rahat yapmak için. Buradaki çubuğum arasına girip kapatıyorum. Şimdi burayı yine beş tane sık iğnesi yapıyorum. Aynı öbürleri gibi iki, üç, dört, beş. altıncı sık iğnemi yuvada, orta yuvada tamamlıyorum. Pardon.
Altıncı sık iğnemi orta yuvada tamamlıyorum. Şimdi bu kenardaki zincir kısmına geldik. Bakın arkadaşlar buraya. Ne yapıyoruz? on tane sık iğne yapıyoruz oraya da. bir. İlk yap-, yapıp çıkmıştık ya yan tarafı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bu ortadaki pimpirikten, yeşil pimpirikten bir sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, bakın. Şunları yaktıktan sonra yaktıktan sonra düzelecek arkadaşlar. Şunları da yakıyoruz işte. Oyamızın yapım aşaması böyle. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Aklınıza takılan e, bir yeri olursa yorum yaparak bana iletebilirsiniz. Dediğim gibi helalleşmeyi unutmayalım. Benden yana hakkım helal hoş olsun. Görüşmek üzere.